Arkadaşlar Betta Stüdyo'dan hepinize merhabalar. Bugün Türkiye'ye ilk defa gelen İsta'nın hassas terazi kaşığını size ufaktan tanıtacağım. Hadi detaylara girelim. Arkadaşlar ürün şöyle bir pakette geliyor. Hemen paketi açalım. Şu şekilde açmadan önce de göstereyim size. Arka tarafta teknik bilgiler var ürünle ilgili. Şöyle çekelim. Şurada C R yirmi otuz iki pil çıkıyor bir adet. Şu şekilde de kaşığımızı çıkartalım. Şurada pil takma yeri var. Şöyle hafiften açayım. Şuradan pilin olduğu yeri yerleştirelim. Kurulum zaten gayet basit. Şu an direkt açıldı zaten. Şurada modlar var. Hemen modlardan da size bahsedeyim. İlk önce şunu bir sıfırlayalım. Şu an tarasını aldım. Gram ölçümü var. Onun haricinde oz ölçümü var. G N diye bir ölçüm var. Ayrıca de C T diye de bir ölçüm var. Bu üründe şu şekilde kilitlemesi de var. Ayrıca ölçüm yaptığınız zaman kilitlemeyi de burada yapabiliyorsunuz. Ürünün uygulamasını, kullanımını da ufaktan size göstereceğim birazdan. Hadi geçelim. Arkadaşlar ürünü kutusundan çıkarttık. Şimdi şöyle çalıştırayım ben size. On tuşuna bir kere bastığım zaman cihaz direktman açılıyor. Şimdi İsta'nın hassas terazi verilerinden kısaca bahsetmek gerekirse bu hem sıvı hem gram ölçüsü olarak beş ila otuz milim arasında ölçüm yapıyor. Yani beş ila otuz gram arasında da ölçüm yapabilirsiniz. Bunun içerisinde ayrıca dört tane ölçüm baremi var. Gram var, oz var, G N var, C T var. Onları da şuradaki mod tuşuna basarak geçiş yapıyorsunuz şöyle. dört tane farklı barem ölçüsü var. Biz daha çok gram olarak kullanacağız. Bazı yabancı ürünlerde ise oz olarak da değer verebiliyor. Onları da zaten ileride yine size anlatırım tekrardan. Hassasiyet oranı olarak ise sıfır ile bir gram arasında bir hassasiyeti var. Ve cihaz ölçüm yaptıktan sonra kullanılmadığı takdirde otuz saniye içerisinde kendiliğinden kapanıyor cihaz. Hiçbir şekilde bir şey yapmadıktan sonra. Ufaktan da hadi size ürünle ilgili kullanım alanlarını anlatayım. Onunla birazdan detaylı bir şekilde değineceğim. Arkadaşlar balık yemi ölçümü yapmada kullanabilirsiniz bu cihazı. Doğru yemleme yapmada ve dozaj olarak atacağınız stabil miktarı bu hassas kaşık terazi ile ayarlayabilirsiniz. Bununla birlikte fazla yemlerin önüne geçerek yemden de tasarruf ederek fazla yemlenmeden kaynaklanan yosun problemlerini ve su bulanıklığının önünde geçebilirsiniz. Balıklarınız için özel yem hazırlıyorsanız hassas ölçüm yaparak yemin içerisine ekleyeceğiniz toz, vitamin, mineral vesaire ne var ise istediğiniz oranda ayarlamanıza olanak sağlar ve her defasında aynı oranda aynı miktarda uygun dozajda yem hazırlamanıza da olanak sağlar. Bu tarz yem hazırlayanların yaptıkları en büyük hatalar kafalarına göre göz kararı yem ekleyerek ya da kimyasal ekleyerek balıklarınızda düzensiz beslenmeden kaynaklı hastalıklara sebebiyet vermektedir. Bununla ilgili çok fazla müşterimiz bize ulaşıyor ve bu durumdan muzdaripler. Bu ürün sizin işinizi hayliyle görecektir. Bu da benden size ufak bir tavsiye olsun. Balıklarınızın tatlı su, tuzlu su ya da karides hassas canlılarınızın toz şeklinde ilaç hazırlarken arıtma sularını mineralize etmede, G H yükseltmede vesaire aklınıza gelebilecek tüm ölçüm noktalarına sıvı ya da toz olarak hassas ayarlamanızı sağlar. Bu da ilaç kullanımında dozajı aşmadan doğru veriler ile istenilen miktarda ürün kullanmanızı ve uygulamanızla birlikte hızlı bir şekilde sonuç almanıza olanak sağlar. Özellikle toz ürünlerde kültürümüzden gelen göz kararı şu kadar at, bu kadar ekle terimler ile maalesef bazen kötü sonuçlar alınabiliyor. Hassas terazi kaşık her ne kadar basit gibi görünse de doğru kullanıldığı takdirde size anlattığım tüm sonuçları doğru ve bilinçli bir şekilde kullanmanıza olanak sağlar. Arkadaşlar bugün size İsta'nın hassas terazi kaşığından ufaktan bahsettim. Yapabileceklerini, kullanım alanlarını da anlattım. Kısmetse bunlarla ilgili farklı ürünler de size tanıtımını yapacağız. Aklınızda olan veya merak ettiğiniz ürünler varsa onları bizle paylaşırsanız onları da inceleme kanalımızda incelemeye başlayacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Buraya kadar değil, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.